Hasretin içimde bir alev oldu, ben yandıkça beni sormaz oldu. Bilirim bugün de sensiz bitecek, o yar başkasına yarim diyecek. Gel ne olursun eriyor bu beden, gözlerimin içine bakarak söyle. Sevmedim seni, sevemiyorum de, ben seni deliler gibi seviyorken. Hayallerime vurdular kelepçe, her şeyimi giderken aldı bende. Yarım bir can bana bıraktı geride, o eski günleri unutmadım ben. Benim hayatımı yaktılar usta, yıllarımı ben harcadım yolunda. Ben bugün evet bugün delirdim, Allah'ına kadar severdi kalbi. Senin gözün kördü beni göremedin, senden bana bu hasretin çilesi. Tutunduğum dalı kırdılar anne, bu derdimin sebebi buydu işte. Ben o yar için hayatıma küstüm, kaç yıl oldu görmüyorum yüzünü. Kaybolurum evet bulamam yönümü, unutmadım ben gittiğin günü. Sus yeter ulan ağlatma, zor geliyor bana sensiz yaşama. Bu sözlerimi aç kulağını dinle, çünkü bana bunun hesabını vereceğim. Ben kapatıp gözümü giderim ölüme, o zaman mezarıma gelip af dileme. Seni unutmak için bana bir yardım eden olmadı. Ben de istedim, ben de istedim umut dolu uyanmayı, ama olmadı. Ben, ben seni anlatırken sözlerimde geceleri sırdaş ettim kendime ve bir kez daha yandım gençliğime. Her şeyimi götürdün giderken ama bir tek canımı bıraktın geride. Eğer benim günahım seni sevmekse ben razıyım yanmaya cehennemde. Ben ağlasam da gecelerce senin umrunda olmadıktan sonra neye çare, neye çare. Ve şunu sakın unutma, senin düğün günün benim değil, ikimizin ölüm günüdür. İkimizin ölüm günüdür. Asi Kral iki bin on beş Akhisar Dert Dolu Records.